Resimle ilgileniyorum. Akrilik boya ve yağlı boya çalışmalarım var. İlk çalışmamı yıllar önce üniversite hayatımdayken, yani yaklaşık 15 yıl önce yaptım. Kara kalemle başlamıştım ve çizdikçe bir şeyleri içimdeki duyguları dışarıya yansıttığım için çok daha mutlu olduğumu hissettim. Yıllardır sürekli evde, balkonumda, bir odamda hep resim yapıyorum, çalışmalar yapıyorum. Çevrem tarafından çok beğenildi. Ben de artık bir atölye açmaya karar verdim ve ilk atölyemi açtım. Burada daha rahat çalışmalar yapıyorum. Sonra etrafımdan, işte çevremden resim yapmak isteyen, resime merakı olan birçok kişi işte gelmek istedi atölyeme. Şimdi onlarla birlikte çok güzel çalışmalar yapıyoruz. Onlarla ilgileniyorum. Onların da önünü açmak istiyorum bu konuda. Çünkü artık çalışmalarımı hem yurt içi hem yurt dışında çok güzel yerlere gönderiyorum. Bu benim için büyük bir gurur kaynağı. Aynı zamanda sergilere çağrılıyorum, sergilere gidiyorum. Tablolarımı orada sunmak, yorumlanmasını izlemek, sanatseverler tarafından yorumlanmasını izlemek çok büyük bir gurur kaynağı benim için. Ya amacım, tek hedefim resimlerimin herkese ulaşması, beğenen insanlara ulaşması, yorumlamaları, bana geri dönüş yapmaları ve Elazığ'dan çıkıp bu yolculuğumda büyük yerlere ulaşmak hedefliyorum. Ya inanılmaz yoğun, yetişmeye çalışıyorum. Çünkü işte otellerle anlaşmalarım var. Bazı inşaat ofisleriyle anlaşmalarım var. Yine yurt dışına gönderim yapıyoruz. Bildiğiniz gibi emek olduğu için belli bir zaman süreçle işliyor. Bazı tabloyu 3 günde, bazısını bir hafta, 15 günde, bir ayda bitirebiliyoruz. Ama inanılmaz yoğun bir tempomuz var. Bazı siparişleri ertelemek ya da iptal etmek zorunda kalabiliyoruz ama şu anda çok çok iyi gidiyor. Ya benim bütün çalışmalarımda hep kadın teması vardır. Kadının eli, saçı, bandanası, tokası, hep bir ruhunu yansıtırım. Hatta kadın olmayan çalışmalarımda bile kadını anlatmışımdır her zaman. İçindeki ruh hallerini anlatırım. Çünkü kadınların, kız çocuklarımızın güçlü olmasını istiyorum. Güçlü olmamız gerektiğine inanıyorum. Çünkü biz Türk milleti olarak güçlü bir topraktan geliyoruz. Ve hep şu felsefem, her zaman güçlü ol ve ışılda diyorum kendime. Ve bu amaçla da hep çalışmalar yapıyorum.